Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Brody aldım. Karşıda Fanny var. Fanny'yi aldılar. Videoya bir saniye ayırır, beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden sağ olun arkadaşlar. Franco ile beraber girdik. Duo. Bakalım Misty'ye kastık sezon sıfırlandıktan sonra tekrardan.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Her Fanny karşısı aldığında bu sefer dedim hep Saber almayalım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Brody ile cezalandırmaya bakalım arkadaşlar. Tabi bize oynar mı bilmiyorum.
Hepsini ez ve geç.
Brody çünkü biliyorsunuz stun var.
Minyonlar doldu.
Kule altı falan. Neyse şimdi karşımızda Brody olacak arkadaşlar. Brody, Brody de güzel A D C, güçlü A D C. Hero olarak hasarı gayet fazla. Şimdi bekleyeceğim. Çünkü karşısı tankı göremiyorum şu anda. Onu bir görelim. Buralara bir yere pusmuş olabilir.
Hiçbir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Halen yok karşı tank. Şöyle vuracağım. Bir bakalım seninle takasa girsek sen bizi hero olarak dövüyorsun kardeşim.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Hero olarak diyelim de notla. <laughs> Şuraları itelim. Karşı tankı halen göremedim yalnız. Bana mı pusuyorsunuz? Ben anlamadım ki. Nerede bu tankın senin? Küçük haritada gözüm ama hiç görüş almadım.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Neyse uzaktan uzaktan dikkatli dikkatli oynayacağız artık. Şöyle ağaçta geldi. Hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin de çık.
Sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Bir tane daha vuruş aldım bu arada. O da şey olmadı. Tüh, biz de ölüyorduk. Biz de ölüyorduk ama maalesef ki arkadaşlar kesemedik.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
Kes de iyi oyunda atalım ya. Çek şunu bakalım kesebilecek misin? Hadi iyi oyunda atacağız. Hadi. Kesemediniz mi lan? <clears throat> Bu el bir duvar rüzgarı güzel ilk kanı feni al verdi bu arada.
İlk kan.
Duvar rüzgarı şart arkadaşlar. Güzel çektin ama ben yoktum maalesef. Duvar rüzgarı şart ama yedi denizden sonra çıkarız muhtemelen. Ondan sonra bir zırh delme, ölümsüzlük yaparım diye düşünüyorum.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
O şekilde bir sıralamada item çıkmayı düşünüyorum. Yarın Fanny videosu gelir arkadaşlar. Bu sefer garanti gelir kesin. Merak etmeyin o konuda.
Hiçlik beni içten içe tüketiyor.
İki gündür vaktim bir pek fazla yoktu ama o yüzden arkadaşlar artık ilk gelen elleri çekiyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Ama şimdi vaktim var artık. Dur.
Düşman katledildi.
Valla bu çocukla da gıcık gıcık minyon itiyoruz arkadaşlar ama çok fazla orman olmadığı için böyle <laughs> artık dikkatli dikkatli şey yapacağız.
İçten içe anlam verir.
Ne yapalım? Karşı tank yine görüş yok. Mid görüş yok arkadaşlar. Hepsi buraya geliyor olabilir. Kimse yok gibi. Franco var burada.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların tercümanıyız.
O Fanny buradaymış. Oğlum sen T X P'den buraya niye geldin? Valla vurdum kaçtım. Fazla stick biriktiremedim. Herkes beni ziyarete gelmiş.
Düşman kaplumbağayı katletti.
<clears throat> Herkes beni görmek istiyor sanırım.
Bir yere gitmeyeceğim. Buradayım.
Tamam tamam sakin olun. Neyse tekrar gelelim. iki iki. Bizde henüz bir olay yok arkadaşlar. Birazcık bizim koridorumuzda geriden oynuyoruz.
Takım arkadaşın katledildi.
Sıkıntı oluyor ama yalnız.
Oo, herkes beni ziyarete geliyor. Herkes beni çok seviyor. Ziyarete geliyorlar beni. <laughs> Herkes bizi görmek istiyor.
Kimse ama kimse kaderin aklından kurtulamaz.
Gel bakın lan şöyle vuralım. Ya oğlum siteyi çok az da biriktirmedim ama çocuk hiç hasar yemedi lan. Işınlanla bir tur daha deneyeceğim ya. Ya oğlum ya yetişmedi. Helal. Güzel.
Bitmek bilmeyen.
Ölecek o güzel. Tamam. Şükür bir tane kill alabildik. Lan herkes beni ziyarete geliyor. Herkes herkes infaz falan atıyor. <laughs> Yoksa kesemeyecekti. Ne kadar başarısız beceriksizsin lan. Yoldan geçerken infaz attı. Döndüremedi bana halatı. Oğlum X P koridoru te buraya Brody kesmeye geliyor.
Sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Yazık günah ya. Kuleyi açıver bari yüz on. Hani zahmet olmaz inşallah. Blue'sunu mu alıyorsun? Blue mu alıyorsun? Gerçi Fanny orman değil arkadaşlar. <clears throat> Kulemiz gitti maalesef. İşte o kötü oldu.
Sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Ne yapayım? Herkes alan iki tane arkadan gelmiş, iki tane, üç tanesi önden, iki tanesi arkadan geliyor. Hep beşi de gelmiş beni kesmeye. Terbiyesizlik diz boyu bu ya. Kulesinin gold'una bile dokunamamış. Bir görüş verin de şu gold'u bir sömürelim. Burada durmanız gerek.
Unutmak, içten içe affetmektir.
Brody burada. Hadi bir çek lan kardeşim. Main'i Brody değil arkadaş. Şey, main'i Franco değil arkadaşlar. A D C oynuyor da. <clears throat> Tank ona kaldı artık.
Hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Normalde A D C oynuyor Franco. Dur bakayım. Şöyle biraz stack de biriktiremiyoruz.
Neden her şeyin bir sonu var ki?
Çok geriden oynuyor dediğim gibi. Biz çok görüş verdik burada. Muhtemelen buraya dönecekler. Buraya dönerken bizimkilerle savaş çıktı orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Biz de artık oraya oraya gideceğiz.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Ne yapalım? Savaş durdu. Şunu alalım. <clears throat> Boş duracağımıza bir şeyleri alalım arkadaşlar sürekli.
Bu hiçlik beni içten içe tüketiyor.
Buradalar. Biraz stack biriktirebilir miyiz? Kaçıyor hemen. Neyse gidelim.
Unutmak, içten içe affetmek.
Takımın bir kule yıktı.
Dikkatli oynayacağım arkadaşlar. Geriden geriden. Fark ettiyseniz önlerden dolanmıyorum. Garantici oynamaya çalışıyorum. Brody buradaymış bak. Oradan gitseydim karşılaşırdım. Gel lan bakayım. Gel gel.
Arkadaşın katledildi.
Gel.
Katledildi.
Yeter ama ha. Sen de fazla oldun be. Hadi bay bay. Hadi. <clears throat>
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Vallahi fazla oldun be kardeşim. Artist artist dolanıyorsun takımına güvenip. Ona bir şey yapamayız ki.
Tamam.
Açılıyorsun, ediyorsun, çimlere bakıyorsun. Bu ne rahatlık, keyif. Çünkü niye? Ben size söyleyeyim, bizim orman yok gibi bir şey yani. Hiç gelmedi. Hiç hiç lan bizim koridora bir kere gelmedi.
Benliğimizi anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Paquito. Çok kötüsün kardeşim. Adamların beşi de buradaydı ve bizim hiç kimsemiz yoktu. Tek başımıza geldik lan buralara. Geliyorum.
Ne lan o bir şeyler fırlatıyor şu. Gel lan bakayım buraya. Lan gel lan, iki stack atak lan. Çok iyi. Şöyle de bir zıplatak. Güzel. Ben gidiyorum kardeşim. Canım kalmadı. Stun'ım var ama Fanny gelirse atlarız buradan.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Brody bak orayı açıyor.
Buradayım.
Hadi gidin bakalım. Hadi gidin bakalım. Ben var mıyım orada? Bakın bakayım. Şimdi kardeşim. Sıkıntı birazcık Paquito çünkü sürekli ormana yapışmış. Ormana dönüyor ve T F'leri de göremiyorum çocuğu. Orada Fanny ile kendisi karşılaştı. Kendisi falan sataşmadı yani Fanny'yi. Fanny ona sataştı. üç iki bir. üç ikili nereden aldın oğlum sen?
Kurtulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Gelseydi eğer var ya Bruno'yu hiç yaşatmazdık yani. Gerçekten. Hiç yaşayamazdı. O çocuk yani sıfır beş falan olurdu.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
E biz orman olunca böyle mi yapıyoruz be kardeşim? Kuleye vuramayız arkadaşlar. Sıkıntı çünkü gelirler. O yüzden geriden geriden duvar kenarlarından dikkatlice. Mesela şuradan geçmek bile risk ama tank geliyor diye geçtim. Her yerde olabilirler. Görüş az veriyorlar arkadaşlar. Görüş olan yerlerde pek bulunmuyorlar. Bruno. Bruno'ya geliyorum. Keseriz. Güzel. Ultiye gerek yok. Şu kuleyi açabilirsek artık yalnız vaktidir. Bir şekilde açalım. Güzel. Hemen çık. Hiç durmaya gerek yok arkadaşlar. Valla temkinli oynayacağım. Çünkü geliyor bak. Tamam, beni göremedi. Oyuncu oldum Brody. <clears throat> Aynen. Aynen aynen aynen. Emoji atınca sinirleniyorlar arkadaşlar.
Bitmek bilmeyen geceler.
Bilmem ne yaptığımın bebeleri. Bilmem ne yaptığımın bebesi. Emoji atınca sinirleniyorlar dediğim gibi.
Neden mutluluk denen şeyin bir sonu var ki?
<laughs> Harbi sinirleniyorlar emoji atınca. Bir de ben emojiyi Franco'ya atıyorum oğlum, sen benim şeyimde yoksun bile yani. Düşüncemde yoksun bile. O kadar boş bir varlıksın.
Biz sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Artık kaçıyor. Şimdi T F'ye gidiyorum. Geliyorum. Brody yine şey Brody diyorum. Bruno yine öldü. Vasıfsız.
Hiçbir yere gitmeyeceğim.
Dur bakalım.
Buradayım.
Burada biraz bekleyeceğim. Güzel bir T F çıkmasını. Fanny orada. Gel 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 gel. Şöyle bir stekle bir stek öleceksin lan. Leşler sizi. Hadi lan dağılın lan buradan. Güzel. Hemen gel. Gel orada gel. Gel.
Unutmak içten içe ağlamaktır.
Toplan. Pakitocuğum. Acaba beyinsel problemlerin mi var? Yoksa bize beyinsel problemlerin varmış gibi şaka falan mı yapıyorsun?
Hasbinallah ya Rabbim ya sabır ya Resulallah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Bismillah. Ya kardeşim sen Allah Allah, ağzıma neler geliyor da, gerçekten neler geliyor da. Oğlum sen nasıl bir salakmışsın ya? Nasıl bir gerizekalıymışsın? Niye gelmiyorsun oğlum? Lan Bruno gel bakayım buraya. Yakalayacağım şunu şurada. Sal sal ben hallederim. Tamam geber. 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 Ya abicim nasıl bir ormansın sen? Nasıl bir oyuncusun ya? Yemin ediyorum büyük ustadaki adam gelir lan. Yemin ediyorum ya.
İçten içe tüketiyor.
Allah Allah.
Takım arkadaşın katledildi.
Lan orada getiremedik adamı ya. Keşke ben Brody ile orman yapsaydım. Allah Allah. Allah Allah. Gerçekten çok sinirlendim. Gitti oğlum Lord. Ya biz boşuna mı düşürüyoruz o T F'yi, Lord'a dalıyoruz ya. Gelip pençe atsana ya.
Benim pençelerimden kurtulamaz.
Kim besleyip büyüttü oğlum seni? Nasıl bu hale geldin ya?
Unutulmak acıyı hatırla gelecek zannediyorsun.
Böyle atalım, ölür o. <clears throat> Mal mısın nesin be kardeş? Malsın yani. Alacağım buff'ını ya. Orman morman dönemiyor bu çocuk.
Neden hep ruhların şehirler?
Ne bu oğlum? Ne ayak ya? Allah Allah. Şu nick falan orman alırsa size gelip arkadaşlar almayın main'inizi. Oranınız moranınız gitmesin. Tipe bak.
Ah, bitmek bilmeyen geceler.
Ya ne diyeyim ki şimdi şu çocuğa yani? Ne desen haklısın yani. Tamam. Kaçar maçar diye garanti için ulti attım.
Kuleniz saldırı altında.
Yürü lan. Vur oradan. Ya Allah Allah. Ama hala düşünüyorum niye acaba gelmedi diye. Görmüyor mu? Haberim yok.
Efsanevi. İyi oyundu.
Yine taşımaya çalışıyoruz. Yine ça- çalışma çabalarımız devam ediyor arkadaşlar.
Tarihimizi anılar şekillendiriyor ve biz anıların ta kendisiyiz.
Çaba üstüne çaba. Normal insan gelmez zaten. Biliyorsunuz. Bize gelen tipleri. Lan vallahi billahi bir şey demek istemiyorum da. Ya oğlum olmaz böyle bir şey ya. Adam Lord'a getiremedik ya. Bak bu ağlama falan değil oğlum. Adam nasıl orada gelmez lan? Nasıl nasıl? Hiç mi gram bilgin olmaz? Bir gram.
Sadece acı çekmeye gelmiş ruhlarız.
Yani kesiyor takımın orada ve basılıyor. Karşının ormanı da burada değil. Geleceğim bir tane pençeye basıp çıkacaksın ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Düştü güne.
Vallahi otuz dakikalık video yaparım. otuz dakika Paquito'nun üzerine konuşasım var.
Unutulmak sana huzur mu verecek zannediyorsun?
Hadi koçum bay bay hadi.
Acıyı hatırla.
Oğlum ultiyle adam kesmeyi çok seviyorum. Hani ulti atmasam da ölecek biliyorum ama Brody'nin ultisini kullanmayı çok seviyorum. yedi yirmi dört ulti atasım var herkese. Çok eğlenceli geliyor bana. Vallahi bufflarını alacağım kardeş, sen yoksun yani. Yoksun. dört kişi oynuyoruz. Genge gelmeden tık sesimi çıkartmadım lan. Tık sesimi. Bir tane bir şey demedim. Bir işi de buradaydı. Ben sadece hani yine gırgıra vurdum. Oo ziyarete geliyorlar bilmem ne falan diye.
Bitmek bilmeyen geceler.
Ama yani o hareketin de yani.
Düşman katledildi.
Gel lan şunu da kes. Kestik kestik. Gel lan sen de gel lan.
Neden bütün her şeyin bir sonu var ki?
Gel gel.
Acıyı
Hadi lan lan yetişemedik be. Teh. Tamam mühim değil. Zaten çocuk çok fazla bilmiyor gibi. Şöyle kestik onu da. Arkadaşlar ışınlanım mışınlanım hiçbir şeyim yok. Ölümsüzlüğümle doğam var. İş görür ama tehlike. Tehlikeye gerek yok. Orman diye bir şey yok kardeşim. Orman yok.
içten içe affetmektir.
Psikolojik sorunlar yaşıyor çocuk. <clears throat> Harbi diyorum, harbi diyorum psikolojik sorunlu ya. Hepsi öldü arkadaşlar. Hayırlı mübarek olsun. Yine geldik bizim olayımıza. Allah'tan Fanny'yi karşısı almış.
Tarihimiz anılar şekillendirir ve biz anıların ta kendisiyiz.
Çok teşekkür ederim karşısı Fanny aldığın için. Evet yine şikayet videosu arkadaşlar. <laughs> Harbiden oğlum ben niye kardeşim doğru düzgün. Aman ben bir şey demiyorum.
Üst kuleniz saldırı altında.
Sasuke misin? Sazcı mısın? Bağcı mısın? Nesin oğlum ya? Saz çal. Ne işin var senin burada? Bu oyun zeka gerektiren bir oyun arkadaşlar. Yoksa lütfen girmeyin. Yoksa böyle oluyor. Görüyorsun. Sorunları ben söylüyorum. Zekasızın mesela oraya gelmesi lazımdı. Şuna bak ya.
Kimse kaderin pençelerinden
Çık lan. Mal. Mal. Kim doğurdu seni? Kim kim? Mal.
hiçbir yere gitmiyor.
Ulan taşıyoruz. on bir tane skor almışız.
Buradayım.
on bir bir dört. Her şey skor değil ama yani domine de ediyoruz oyunu. Adam orman salmıyor lan. Orman diyorum. Lan oğlum sen ne yapıyorsun bana vuruyorsun bak.
Buraya kadar.
Yine infaz yedik arkadaşlar. Hayırlı olsun. İki ölüm, ikisi de infaz.
Kuleniz saldırı altında.
Vallahi sövüyorum. Aşırı sövüyorum. Hard sövüyorum hem de.
Hepsi yedi on, yüz on, beş yedi. Veil oynuyormuş. Veil oynuyormuş da görmedim ben nasıl oynuyormuş. Nereden topladın? Lan kardeşim nasıl taşıyayım ya? Nasıl kazandırayım ki? Hadi bana bir söyle. Şöyle yapsaydım bence kazanırdın diyeceğim bir tane bir şey varsa söyle. Ya vallahi kazandıramıyorsun ki oyunu. Misteğe çıkar çıkmaz bir rezaletle karşılaşıyoruz. Gerçi takımdakiler efsane. Rezaletler diz boyu be kardeşim.
Düşman lordu katletti.
Geliyoruz T F'ye ama
Her şeyin bir sonu var ki.
Allah'ım nickini gördükçe yemin ediyorum iğreniyorum kendimi. Allah'ım ya.
Acıyı hatırla.
Sasuke'ymiş. Nick'e bak. Sen de yürü lan Bruno. Yürü lan Bruno. Harika oyuncuyu devam.
Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi.
Yine öldü. beş sekize çıktı.
Katledildi. Düşman katledildi.
Çok düşük kapasitedesin kardeş. Çok çok.
Acıyı hatırla.
Büyük Usta da Lord alıyorlar, haberin olsun. Büyük Usta kapasitesinden daha aşağıdasın. Elit'te falan oynaman lazım. Elit liginde. üç dört A D C, üç dört büyücü alınan. Gel gel koçum gel.
Saldırı altında.
Gel. Aynen sensin gel. üç dört A D C, üç dört büyücü alınan liglerde belki oynayabilirsin. Belki orada da fidlersin de. Ama buralar senin yerin değil.
Bitmek bilmeyen geceler.
Düpedüz saçmalık. Şunu ben alacağım lan. Defolun lan buradan.
Sadece acı çekmeye gelmiş.
Ya çok moralim bozulmadı. Önemli değil de. Kardeşim bir insanın salak olmasını vallahi yediremiyorum ya. Kaldıramıyorum. Salaklara tahammülüm yok. Çok kişiye laf etmiyorum. Susuyorum ama abartı olunca ediyorum.
Kimse ama kimse kaderin pençelerinden kurtulamaz.
Ya sonra video çıkartıyorum. Adam gelmiş bana şey diyor. Ya o videoda biz karşı takımdayız da videoyu kaldırmışsın ya.
Geri çekil.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Ondan sonra karşı takıma başka bir YouTube'çu geliyor. Lan oğlum konuya bak, odaklanacağım diye. Vallahi sana odaklanamadım lan. Gündürdüre odaklandık, oyuna odaklanmadık. Karşıya bir YouTube'cu geliyor arkadaşlar. Neymiş, yenilmişler. Adımız kötüye çıkmasın. Ya niye kötüye çıksın oğlum adım? Videoyu atmaz mısın ya falan diyor, böyle rica ediyor. Bu el gider arkadaşlar bu arada. Kazanamayız yani. Elden bir şey maalesef gelmiyor. Oynamıyorlar ki. Ben ne yapayım ki yani. Oynadık biz yine bir şeyler yaptık. Kazanmak için oynadık da takımdan kazanılmaz. Maalesef. Kazanacak bir durum yok yani. Söz konusu bile değil. Baksana nasıl kazandıracağım ki?
Defol be, Allah rızası için bir defolun, bir gelmeyin artık ya. Ya ne kadar vasıfsız. Eminim gerçek hayatınızda da vasıfsız, zekasız birisisiniz yani. Sizden bir halt olmaz. Kendinize iyi bakın.